Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Madrid ikinci gün gezi vloguyla karşınızdayım. Sabah çok erkenden kalktık ve hızlı bir şekilde kahvaltımızı evde yapıyoruz. Çünkü bugün acayip gezmeli, yoğun bir gün olacak. Bugün sizin için harika bir vlog hazırladım. Hadi gelin beraber nerelere gidiyoruz bakalım. Öncelikle evden nasıl çıktığımızı izah edeyim size. Zarla zorla Görkem'e yedirdiğim kahvaltı, kruvasan ve portakal suyu, çok bir şey değil. Biz de aynı şekilde peynir arası ekmek, kruvasan, meyve suyuyla e, kahvaltımızı geçirdik. Şimdi evden çıkacağız. Prenses kızım bugün kraliyet e, saraylarına gideceği için böyle güzel beyaz bir elbise giysin istedim. Onu güzelce giydirdik. Biz varoş kıyafetlerimizle rahat yürüyelim diye yola çıktık. Çünkü bugünkü yürüme hedefimiz gün sonunda adım sayımızı kırk bine yaklaştırmak. Diğer vloglarımda adım sayısından hiç bahsettim mi bilmiyorum ama geziye başladığımız günden beri adım sayımız yirmi binin altına düşmüyor. Gittiğimiz şehrin sokaklarında gezelim, her yeri daha çok görelim. İşte marketlere girelim, e, butiklere girip fiyat kontrolü yapalım falan filan derken yürüme işini biraz abarttık ve günde e, en az en az yirmi beş bin, otuz bin, hatta kırk sekiz bini gördüğümüz adımlarımız bile var. Madrid'de bugün de oldukça gezeceğimiz bir gün olduğu için yine adım sayımızın kırk bine yaklaşacağını ümit ediyorum. Adım sayısını da bir sonraki vlogda mutlaka size söyleyeceğim. Bugün ilk gezi durağımız Madrid'in simgelerinden biri olan Kraliyet ailesinin önceden yaşadığı saray. Şu anda mevcutta İspanyol monarşisi, kraliyet ailesi burada yaşamıyor. Fakat burası çok uzun yıllar monarşiye ev sahipliği yapmış, çok büyük bir alana yayılmış bir saray. E, hatta e, bu niteliğiyle Avrupa'daki en büyük saray olarak e, geçmiş e, literatürlere. Müze şu anda krali, pardon saray müze olarak kullanılıyor. Kraliyet ailesi burada yaşamıyor. Onlar Madrid'in dışında daha mütevazi bir konutta yaşıyorlar. Fakat burası da kullanılıyor. Sarayın içini gezerken göreceksiniz. Orada da bahsedeceğim. Burası sadece devlet törenleri olduğu zaman, diğer kraliyet ailelerini karşılama olayları olduğu zaman devreye giren bir saray. Şu anda devlet malı olarak geçiyor. Devlet malı olarak geçtiği için de müze gelirinin tamamı devlete gidiyor. E, ve on bir euro giriş kişi başı. E, on iki yaş altı ücretsiz ama girişlerin hepsinde ücrete tabi. İspanya zaten bu konuda turizmi çok ciddi kullanıyor. Tüm katedraller, işte bazilikalar, saraylar, e, müzeler hepsinde giriş var. Diğer ülkeler böyle değil. Mesela biz İtalya gezimizde E, hiçbir katedrale ya da dini şeye girdiğimizde ücret talep edilmemişti. Sadece müze ve saraylardan ücret talep ediliyordu ama İspanya katedrallerini de e, bu şekilde paraya çevirmiş durumda. Girişte çok ciddi bir arama yapılmıyor. X-ray'den geçiyorsun ama hani öyle öyle özel bir arama gibi düşünmeyin. Kolaylıkla geçilebiliyor. Biletlere bakılıyor, üstten geçiyorsun ve şöyle kocaman bir meydana çıkıyorsun. Bu meydan avlusu gibi bu sarayın, inanılmaz büyük. Böyle içerisinde belki de birkaç tane futbol sahası sığabilecek büyüklükte ve şu anda güneşin en yakıcı olduğu zaman, o yüzden gölgeden gölgeden e, sarayın içerisine girmeye çalışıyoruz. Buraya kadar da yürüyerek geldiğimiz için çocuklar perme perişan oldular. Hatta Elif artık sarayı gezmek istemiyor. Zaten tarihi eser de görmek istemiyor. Yılda uşağımı bezdirdik tarih konusunda. Sarayın görkemi daha buradan bile belli. Her tarafında heykeller, e, inanılmaz bir simetriye sahip. E, İspanya simetri konusunda şu anda benim gördüğüm, diğer yerleri bilmiyorum. Simetriye çok önem veriyor saray yapılarında da katedrallerde de ciddi bir simetri hakim. Mimarı İtalyanmış. Bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Büyük bir yangın çıkıyor on sekizinci yüzyılda ve İtalyan bir mimar tarafından tekrar elden geçiriliyor ve şu anki son kısmına geliyor. Sarayı gezerken Elif ve Görkem'i götürmemeye karar verdik. Sarayın girişinde böyle hani avludan saraya girişte yine böyle küçük bir kapalı avlu gibi bir şey karşılıyor sizi. Oraya oturma yerleri konulmuş. E, orada dinlenebiliyor turistler. Biz de Görkem'le Elif'i ellerine telefonu verdik. O köşelerden birine bıraktık. Biz gelene kadar burada durun, bizi bekleyin dedik ve karı koca çıktık, sarayı geziyoruz. Biliyorum içinizden bu ne cesaret yiğidim diyeniniz var. En son Sevilla Alcazar'da çocukları kaybetmiştik hatırlarsanız. Sarayın kapanma zamanıymış. Bizi apar topar dışarı atmışlardı. Burada aynı şey olmasın diye işte erken saatte geldik. Şu anda öğle vakti, sarayın kapanması gibi bir şey söz konusu değil. Zaten girdiğin yerden çıkacaksın. Bir de Alcazar gibi büyük bir alan değil. Burada sadece yaşanılan alan gösterilecek. Alcazar Sarayı'nda mevcut da bahçe, işte şeyler falan da vardı, yaşanılan alanlar. O yüzden çok zorlanmıştık. Ama şu anda sadece kraliyet ailesinin, yani İspanyol monarşisinin yaşadığı alanı göreceğiz. Yine oldukça yüksek tavanlar, E, çok değerli tablolar, aynalarla alan genişletilmiş. Her odanın farklı bir dokusu var. Mesela şu anki gördüğünüz oda e, böyle koyu bir maviye, laciverte yakın bir maviyle döşenmiş ve altın rengiyle, altın varaklar falan var. Bu şekilde döşenmiş. Nereye bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Hangi tabloyu inceleyeceğinizi şaşırıyorsunuz. Tablodaki karakterler yine monarşinin e, üyeleri oluyor. Bir sonraki göreceğiniz yerde böyle değişik e, grili, böyle bizim daha Türkvari bir süslenme şeyi var. Yani ben burada hafif böyle Osmanlı esintisi hissettim. E, burası daha farklı geldi gözüme. Bir sonraki biraz daha mütevazi, böyle grili, varaklı, hafif yeşil tonlarının olduğu bir şeydi. Mesela bir şömine var. Şöminenin önüne berjerler atılmış, çok hoş görünüyor. Böyle yakut yeşilli süslenmiş başka bir oda. O kadar çok oda var ki odadan odaya geçiyorsun. Odadan odaya geçiyorsun. E, ve buraları geçerken ben hep şöyle düşünüyorum. E, hani mahremiyet duygusu nerede kalıyor? Çünkü muhtemelen bunlardan bazıları da yatak odası. E, yatak odalarının içinden başka bir odaya geçiliyor. Muhteşem avizeler yine her tarafta, inanılmaz güzel. Yine çok değerli e, halılar falan var. E, heykeller var. Bu da kraliyet ailesinin yine hali hazırda resmi törenlerde kullandığı masası. Sanırım yüz elli kişilik falan, e, emin değilim. E, ve masa düzeni korunmuş gösteriliyor. Çok dikkatimi çeken bir şey vardı. beş tane bardak vardı. Şimdi birkaç tane çatal kaşık, artık bunu biliyoruz. İşte, e, birisi çorba için, biri et yemeği için, biri ordör için, biri börek için, carçurt falan filan. Fakat beş tane bardak acaba ne için? Hani biri su bardağı, biri içki bardağı, diğerlerine. Meğersem içkiler de hep farklı bardaklarda sunuluyormuş. Biri su bardağı, biri beyaz şarap bardağı, biri kırmızı şarap bardağı, biri şampanya bardağı, biri likör bardağı falan derken böyle masanın üzerinde beş çeşit, e, farklı bardaklar vardı. Yine o masadan, masa görünümünden ayrıldıktan sonra kraliyet ailesine, e, yine hali hazırda kullanılan, törenlerde falan kullanılan yemek takımlarının sergilendiği bölüme geldik ki inanılmaz güzeldi her biri. Ve hani biz böyle işte sade olsun, düz beyaz olsun, bilmem ne olsun diye düşünüyoruz ya. Burada gösteriş çok önemli. E, tabaklar bile bir tablo niteliğinde. Pembeler, maviler, mint yeşilleri, işte altın varaklar kenarlarda, e, tabağın içi tam böyle tablo gibi olan desenler, inanılmaz güzel şeylerdi. Yine tabak çanak aşkım burada depreşti. Kendi kendime dedim ki eğer bir gün zengin olursam ben de kendime şöyle bak şu anda gördüğünüz gibi böyle içi tablolu, bol desenli bir yemek takımı alacağım ve kullanacağım. Allah nasip ederse, yani vitrinimde saklamayacağım, kullanacağım diye kendi kendime yemin ettim.
E, çok saray gezdik, çok yer gördük. Bu sarayda da yine birçok bölüm gezeceğiz, göreceğiz. Ama benim en çok hoşuma giden kısım işte o e, yemek takımlarının, bardaklarının sergilendiği yerde. Keşke daha detaylı çekim yapabilseydim size. Yumurtalıklar falan vardı, reçellikler, gümüş kaşıklar, böyle gümüş konseptli kahvaltılık şeyleri inanılmaz güzeldi. Yine sarayın başka bir bölümündeyiz. Burası e, sarayın şapeli. Şapel denilen şey bizim mescit gibi bir şey. E, işte mesela sarayın içerisindeki dini şeylerin olduğu, dini törenlerin yapıldığı yer şapel. Mesela burada normalde her yerde tahtada oturulan şeyler burada böyle kadife işlemeli güzel şeylerle kaplanmıştı. İnsan işte kraliyet ailesine mensup olunca oturacağı yerde öyle sıradan tahta olmuyor gibi iki züğürt kocamla ben kendi kendimize teselliler verdik. Ve saray şeyde monarşinin e, kraliyet alametlerinin sergilendiği bir oda var. Az evvelki yine kral madalyonu, kraliyet tacı ve kraliyet asası vardı. Hemen oradan çıkışta böyle e, rengine hayran kaldığım parlament mavisi mi diyeyim, parlament laciverti mi diyeyim bir odaya geldik. E, odanın rengi o kadar güzel ki içindeki tüm tablolar olduğundan daha gösterişli ve daha canlı renkte duruyordu. Bir kırmızı oda vardı. Kırmızı oda da yine aynı şekildeydi. O odadan çıktıktan sonra da taht salonuna geldik. Mesela buralarda yer yer gösterdim, yine göstereyim. Halılar böyle rulo yapılmış, belli bir yere kadar kaldırılmış. Orada turistler gezebiliyor. O rulodan sonra halılar devam ediyor. Yani halıları rulo yapmışlar ve e, halılar hep mevcudiyette var. Bence bunun da anlamı o törenlerde o halıları açıyorlar ve işte o zemine değil de halılar üzerinde basılıyor falan. Bu da yine kral ve kraliçenin tahtı mevcut e, monarşi ailesinin. Biliyorsunuz bunların İspanyol monarşisi de gelin kaynana savaşlarının olduğu, iki tane güzel prensesin olduğu bir aile. Bu aileleri ben Instagram'dan yakından takip ediyorum. Hem İngiltere hem de İspanyol e, kraliyet ailelerini. Gelin kaynana savaşları var İspanya'da. Artık gezimiz bittikten sonra hemen çocukların yanına gidiyoruz. Onlar gayet güzel, akıllı akıllı oturuyorlardı. Hiçbir sorun yoktu. Elif krizi iyi yönetmişti. Biz de gideceğiz. Biraz dinleneceğiz ve oradan çıkmadan da hemen oğluma şöyle bir e, yoğurt ekmek yedirmek istiyorum. Bu arada burada yoğurt bulmak, sade yoğurt bulmak gerçekten zor. E, Grek yoğurdu olarak satılıyor. Acı bir şekilde Grek yoğurdu yedirdik oğlumuza. Süzme yoğurdun hafif tatlı hali gibi düşünün. Bizim yoğurdumuza pek benzemiyor. Tatlı süzme yoğurdu gibi bir şey.
Ve buradan çıkacağız. Ee, oldukça uzun sürdü buradaki gezimiz. Sıcakta hafif dinleneceğiz bu Kraliyet e, Sarayı'nın önünde. Oradan sonra da Kraliyet koleksiyonunun sergilendiği hemen buranın yanında bir galeri var. Galeriye gideceğiz. Yine orası da ücrete tabi. E, orası da on iki euroydu. Ücrete giriş. Sadece Görkem ücretsiz. Elif'e yarı fiyat alıyorlar. Büyükler on iki euroydu. Hemen bu e, Kraliyet Sarayı'nın önünde yine büyük bir meydan var. Zaten Madrid'de tüm alanlar büyük. E, peyderpey size göstermeye çalışacağım. İnanılmaz büyük refüjler var. Yollar ikiye ayrılmış gidiş geliş olarak. Bu gidiş geliş iki yolun arasında da kocaman büyüklükte parklar var. Böyle yol boyunca. İstediğiniz her şeyi bulabileceğiniz, oturabileceğiniz, kadim ağaçların olduğu büyük böyle e, çeşmelerin, e, çe-, nasıl diyeyim size, süs havuzlarının olduğu. Yani Madrid'de her alan çok büyük. Düz olması sebebiyle galiba çok güzel kullanılmış. E, Madrid şehircilik manasında bence oldukça geliş, gelişmiş. Şu karşıda gördüğümüz az evvel gezmiş, geçmiş olduğumuz, e, saray ve hemen şu merdivenlerinde oturduğumuz yerde yine bir katedral. Buraya da gireceğiz fakat giriş bizim oturduğumuz yerin arka tarafında. Hafif şöyle gölgede kendimize gelelim, dinlenelim istedik. Görkiş gözüne iki tane güzel kız kestirdi abla. Onlara Arizona kertenkelesi gibi kendini gösterecek danslar yapıyordu. Onlara bakıyor, gülüyor, kur yapıyor falan, inanılmaz tatlıydı. Kızlar da tabii ki Görkiş'e karşılık verdiler. E, Kazaklarmış, Türkçe biliyorlarmış. Biz de kendi aramızda kızlara karşı işte mahcup olduk falan filan diye düşünürken biz çok sevdik, bizimle oynasın dediler ve Görkem'le ilgilendiler. E, serinledikten sonra şimdi e, başladığım yer e, İspanyol monarşisinin e, koleksiyonlarının sergilendiği bir galeri, bir müze. İnanılmaz ihtişamlı hayatlar yaşamışlar. Sevilla'da da ben aynı şeyi düşünmüştüm. E, Madrid'e gelince fikrim iki kat daha arttı. E, çok ciddi bir ihtişam söz konusu. Hatta buradaki sarayları gezerken e, şunu düşündüm ben. Osmanlı'nın duraklama ve yıkılma dönemlerinde hani şey politikası vardı ya, Avrupa'daki sarayları yakalayalım, biz de onlar gibi saraylar yapalım e, fikrinin neden olduğunu çok iyi anlıyorsunuz. Çünkü o ihtişamı, o görseli, e, o gösterişi kıskanmamak, onlar gibi biz de öyle yapalım dememek gerçekten mümkün değil. Şu anda burada sergilenen koleksiyonda muhakkak ki çok belli başlı bariz şeyler vardır. Ama eminim ki bunlar buzdağının sadece görünen kısmı. Görünmeyen kısmında çok daha büyük şeyler var. Mesela şu duvar halıları dokuma halısı e, ve hepsi bir tablo niteliğinde altın, gümüş şeylerle, simlerle işlenmiş ve ipek var. Bir halının maliyetini ve bir halının ne kadar zamanda yapılabileceğini sizler düşünün. Bunlar sadece duvar halıları. Ve yine burada bir Kur'an vardı. E, İngilizce olduğu için tam anlamadım. Yusuf Kaptan'la ayrı ayrı geziyorduk. Ha bu arada burayı gezerken de çocukları bir yere oturttuk. Serin zaten, güvenilir de yer çünkü güvenlik önlemleriyle giriyorsunuz. Herhangi bir şey olamaz. Çıkışta da alabileceğimiz şekilde. E, Görkem'in de uyuma zamanıydı. O da uyumuştu. E, ablasının yanına koyduk bebek arabasında. Galerinin girişinde, yani kapalı bir alanda serin serin. Onlar bizi beklediler. Biz de gezdik. Çocuksuz gezmek tabii ki böyle yerleri çok daha iyi. Az evvel Görkem'in de uyuduğunu gördünüz. Ablaya teslim edilme noktasında şu anda. Çünkü gezerken e, okuyorsun da ne olduğunu da anlamaya çalışıyorsun. Mesela ben o Kur'an'ı gördüğümde Yusuf yanımda değildi, anlayamadım. Ama muhtemelen e, Emeviler zamanından kalma yine el yazması değerli bir Kur'an ya da bir hediye gibi bir şey olabilir, monarşiye e, hediye edilmiş. O sergileniyordu. Bir de gezilen yerlerin yanında mesela bazı böyle küçük odalar var. O küçük odalarda sinevizyon gösterileri var. Ee, İspanya'ya ait mesela sarayların nasıl yapıldığını, mimari ya da mühendislik olarak hangi tekniklerle ilerlendiğini anlatan saray, mesela sinevizyon gösterileri vardı. E, mücevherlerin nasıl yapıldığını gösteren bir sinevizyon gösterisi vardı. Ağırlıklı tabii ki tablolar var. E, yine çok değerli ve önemli ressamların yaptığı, e, ister kraliyet ailesinin mensuplarının portresi olsun, ister İncil'den alıntılar olsun. İşte o Rönesans tablosu dönemlerinin en güzel eserleri yine burada sergileniyordu. Bu arada galeri oldukça değişik bir zemin kattan girdik. Girdiğimiz yer zemin kattı. Fakat böyle rampa şekilde dört beş kat aşağı inerek düzenlenmiş. Yani aşağı indikçe serinlik zaten artıyor, klimalarla da sağlanıyor falan. E, bebek arabası sürmek, engellerin girmesi falan çok kolaydı. Şöyle e, Kraliyet Sarayı'nın bir minyatürü vardı. Bu bir kraliyet e, at arabası. İnanılmaz gösterişli. Kenarları falan böyle altın, kaplama altın varaklı. Yine burada onlara ait e, on dördüncü yüzyıldan kalma eşyalar, hem süs eşyası hem mutfak eşyası falan böyle sergileniyordu. Şöyle kocaman bir kase. Hatta burada şu espriyi yaptım. Şunu bize verseler ne ola ki biz içinde yoğurtlu salata yapar yeriz falan filan diye. Altın kaşıklar, gümüş kaşıklar, şu kesme cam e, ve üzerinde yine e, altın varaklı desenler var. Zaten şu lacivertli ve tablolu tabaklara hayran kaldım. Bizde olsa onları ciddiye almayız belki, görsel olarak çok varoş buluruz. Ama işte adamların kraliyet, üstelik de yeni dönem değil, çok eski dönemlerden kraliyet ailelerinden kalma e, antika eserlerinden bazıları. Sadece tabak, çanak veyahut işte böyle mesela tablolar değil, çok farklı şeyler de sergileniyordu. Şu mesela masalarda kullandığımız, son zamanlarda birkaç yıldır popüler oldu. Jardiniyer deniliyor. Yükseltici olarak kullanıyoruz. Her tabak aynı hizada kalmasın da işte yemek kısmı biraz daha yüksek olsun diye kullanılan e, jardinierin artık kaçıncı yüzyılda. Adamlar sanatla kafayı bozmuşlar. Yani her türlü sanatı bir de en güzel şekilde yapıyorlar. Şu mermer oymacılığı. Hani heykel yapıyorlar, tamam bir şekilde heykele alışmıştık ama şöyle üç boyutlu bir tablo görmek gerçekten beni şaşırttı ve bu bir kere gördüm yani. Böyle üç boyutlu bir tabloyu başka bir yerde görmedim. Yapılan her resmi böyle uzun uzun incelemek istiyorsun. Renklerini, adamın yüzünü, işte kadının duruşunu, bakışını. Zaten tablolarda böyle diğer müzelere gittiğimizde de söyleyeceğim. Böyle herkesin yüzü bambaşka bir ifadede anlamlandırmak istiyorsun. Ne yani, ne yaşıyor bu falan diye. E, galeriyi de gezdik. Karı koca da çok mutlu olduk böyle. Oğlan da uyuyordu, Elif de yoktu. El ele tutuşarak güzelce rahat rahat gezdik. Yorumumuzu yaptık, dalgamızı geçtik, işimize baktık falan filan. Galeriden çıktık ve yolumuza devam ediyoruz. Az evvel merdivenlerinde oturduğumuz katedrale geldi sıra. Şimdi orayı gezeceğiz. Bu da yine çok büyük Madrid'in simgelerinden biri olan Madrid Katedrali. E, gotik tarzda yapılmış. Zaten buradaki hemen hemen her katedral aynen bu tarzda, şu gördüğünüz devasa sütunlar üzerine oturtulmuş ve e, yukarıdan bakınca bir haç şeklinde oluyor. Yani dört kollu gibi düşünün. Hani ortada merkez ve e, dört tarafa birden ayrılan kanallar var. Yine çok büyüktü. E, oldukça da böyle aktifti. Hem ibadete açık ibadet yapılıyor hem de ziyarete açık şey yapabiliyorsun. Katedralin böyle ortası, tam yani sonunda mı diyeyim artık, merdivenle çıkılan bir yer vardı. Herhalde oraya çıkılmaz diye düşünüyordum. Çünkü normalde kapalı olur. Ama açıktı ve merdivenle en üst şeye kadar çıkıp yukarıdan Hani aşağıyı o ibadet insanların oturdukları sıraları izleyebiliyorsun. Tablolara çok yakından bakıyorsun. Yine tablolar Meryem Ana, İsa, Meryem'in acısı ortak bir şey. Bu, bu buradan yürüyorlar. Ve İncil'den alıntılar olan e, tablolar. Şöyle katedralde yukarıdan size gösterdikten sonra artık çıkacağım. Oğlan uyuduğu için Yusuf Kaptan buraya girmek istemedi. Elif'le biz baş başa gezdik. E, o bizi dışarıda bekliyor ama içerisi de öyle serin, dışarısı da cayır cayır yanıyor. Çıkmamak için de ciddi bir mücadele verdik. Oradan çıktıktan sonra geziye devam ediyoruz. Artık bir şeyler yiyeceğiz. Bu yemek kısmı bize e, çok sorun oldu burada. E, neden sorun oldu? Çünkü inanılmaz derecede domuz tüketiyorlar. O salamları, sosisleri falan filan, jambonları hep sos şey domuz ağırlıklı. Yemeklerinde de kullanıyorlar. O yüzden her yerde e, yemek yiyemedik. E, belli şeyler yiyebildik. Güvendiğimiz, hani domuzun olmadığını bildiğimiz e, zincir restoranlara falan gidebildik. Yine kendimize öyle bir restoran aradık, bulduk. E, biliyorum onlara siz şey diyeceksiniz, boykot, ama burada gerçekten de yemek çok ciddi sıkıntıydı. Bir yerde de mecbur kaldık onları yemekte. İlerlerken yine devasa bir parkın içinden geçtik. Çok büyük kadim ağaçlar var ve az evvel gördüğünüz bir kuş yuvasıydı. Ağaçlar e, kuş yuvalarıyla dolu. Burada doğaya çok ciddi bir saygı var. E, hiç kuş yuvalarını falan filan bozmamışlardı ve şahane bir merdiven gördüm. Sizler için çektim. İstanbul'daki komandon merdivenleri var, bilirsiniz belki. Onlardan bir tık daha büyük ama bence komandon merdivenleri daha güzeldi. Sonra e, yürüyüşe devam ediyoruz e, oraya gidene kadar. Ve her taraftaki bu parkı da size göstermek istedim. Yeşile çok önem veriyorlar. E, doğayla bütünleşmiş haldeler. Mesela bazı yerlerde görüyorum ağacı kesmemek için farklı çözümler bulmuşlar. Burada yine insan tabii kendi ülkesinde ağaca olan saygısızlıktan dolayı bir miktar üzülüyor. Geldik, yemeğimizi yedik. Görkiş'e de yedirdim. Görkiş kendine orada bir tane arkadaş buldu. Kızın ismini de bilmiyoruz. Böyle değişikti hani, uzak doğu mu diyeyim artık size bilmiyorum ne taraf, As, uzak Asyalı gibi bir şeydi. Onunla böyle kovalamacılık oynadılar falan filan. Zar zor kızdan uzaklaştırdık. Görkiş'e çok zor oldu gerçekten çıkmamız. Neredeyse tatile başladığımızdan beri ilk kez akranını gördü belki çocuğum. O yüzden çok mutlu olmuştu. Ve yürüyerek gezmemize devam ediyoruz. Yine güzel bir parkın içinden geçtik.
Yol alıyoruz ve bir gördüğüm şeyi daha farkı daha söylemek istiyorum. Mesela çok büyük parklar var. Ee, çok büyük refüjler var. İşte oturma yerleri falan var. Çiçek çok az. Burada mesela çiçek gördüğümüz ender yerlerden, ender parklardan birini e, göstermek istiyorum. Burası da zaten özel bir şey bahçeleri dediler. Demişti Yusuf da, hatırlamıyorum şu anda. Bir tek böyle yerlerde çiçek var. Diğer parklarda, refüjlerde mesela hiç öyle bol bizdeki gibi çiçek yok. Daha çok yeşillik var. Büyük ağaçlar var. Ee, onları daha çok korumuşlar. Hani çiçek dikelim her sene o gitsin bir tane daha şey yapalım. Öyle bir kaygıları yoktu adamların. Bilmiyorum doğru olan hangisi. Sizin e, onu da yorumunuza bırakıyorum. Yorumlarda bu konuyu konuşalım. Acaba doğayı korumak için çimeni, ağacı korumak mı? Yoksa gördüğümüz her yere her sene farklı çiçekler ekmek mi? Doğru olan hangisi? Bir zafer takı daha gördük. Zaten bunlarda çok fazla zafer takı var. Zafer takından geçtik gittik ve bir e, market gördük. Burada sadece Kore malzemeleri, Kore ile ilgili yiyecekler satılıyor. Elif'in en sevdiği şey. Şöyle bir girdik gezdik, fiyatları falan gördüm. Bence oldukça makul fiyatlar. Yani burası için söylüyorum. Bizde kırk beşte çarpınca farklı oluyor ama e, hani alıp da tek öğünü yiyebileceğin bu ramenler, işte farklı şeyler falan filan. Elif daha iyi yiyor bunları. Pirinç kekleri falan var. Mesela ben o pirinç kekini çok merak ediyorum. İçinizde yiyen biri varsa tadının bana nasıl olduğunu söyleyebilir mi? İnanılmaz merak ediyorum. Bir kere yemek istiyorum hazır buradayken. Hem ramen hem de o pirinç keklerinden bir tatmak istiyorum. Her türlü sos, turşu, onların kendilerine özel içecekleri falan ne ararsanız vardı. Biz de kızımla e, bu işte Korelilerin yeme A S M R'leri var ya, onlara fena tutkunuz. Onları izlediğimiz için sürekli böyle canımız sıkıldığında bunların da artık ne olduğunu çözmüş durumdayız. Hangisi acılı, hangisi bilmem neli falan filan diye. Aslında alsak şu mesela Bokki diye yazılıyormuş. Bak bunları çok merak ediyorum. İşte bunlar pirinç keki. Şunlardan alsak evde yapar mıyız diye düşündük. Sonra Elif dedi ki anne hayal kırıklığına falan uğrarız. Evde yapmayalım, biz yapılan bir yerde yiyelim diye. O yüzden şöyle bir fiyat araştırması, ne var ne yok şeyi e, yaptık ve oradan çıktık, gezimize devam ediyoruz. Yine amaç e, gideceğimiz yere Madrid'in sokaklarından geçerek her şeyi görerek gitmek. Mesela şöyle bir yere geldik. Burada e, ressamlar var. İster kendileri herhangi bir şey çiziyorlar, isterse seni model alıyorlar ve seni istedikleri gibi çiziyorlar falan. Çok güzel görüntüsü olan bir şeydi. Bunlardan da bir tane çizdirmek istedik ama çok pahalıydı. yirmi euroydu bir tane çizim.
O kadar para vermek istemedik. Ve yine e, Madrid'in e, en ünlü meydanlarından birine geldik. Plaza de Mayor'dayız. Çok büyük bir meydan. Fakat bir kısmı restorasyonda mı tadilatta mı öyle kapatmışlardı. Yani dörtte biri kapalıyken bile çok büyüktü. Yine bu da e, çok eski zamanlardan kalma, bin beş yüzlü yıllardan kalma bir meydan ve ilginç bir şey söyleyeceğim. O Engizisyon mahkemeleri halka açık bir şekilde bu meydanda yapılmış. Hemen meydanı çıkışta ama meydanın